Bakın arkadaşlar, şu anda yine bir trafik var ama yedi nokta sekizde. Yani emin olun yol akışı olsun, araba böyle kaymak gibi altılara iniyor, beşlere kadar görüyor. Yani beş buçuk altı arası. Siz siz olun, ona göre dikkat alın yakıt durumunu. Yakıttan daha önemli noktalar var. Zaman, emek, konfor, rahatlık, huzur ve verimlilik. Evet arkadaşlar, biraz dinleneyim dedim. Şu anda bir Mimar Sinan eseri görüyorsunuz. Ya evet, su kemeri. İndim biraz gezeyim dedim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Burası arkadaşlar Maslak, Bahçeköy, Belgrad. Evet, bıdıkları da çekeyim şöyle, güzel bir hatıra olsun. Şuradan gideceğiz arkadaşlar. Biraz önce bir abiye sordum da olayı düzelteceğiz. Hadi, gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı için durdum ama şansa az kalsın ya yanlış yola giriyordum ya da uzatacaktım yolu. Evet arkadaşlar, Belgrad'a yaklaştık. Aa. Arkadaşlar burada konuşmadım ama eğer dikkatinizi çekiyorsa pencereler kapalı ve arabanın içerisinde motor sesi ya da izolasyonu daha iyi anlarsınız. Tabii ki ses geliyor ama çok anlamında değil. Minimize olmuş bir şekilde ben arabayı sürerken hiçbir surette rahatsızlık hissetmiyorum. Aksine o kadar memnunum ki arada aşağıdan hafiften yolun şartlarına göre sesler gelebilir. Dediğim gibi lastiğini değiştirerek o sessizliği, sessizliği daha iyi yakalayabilirsiniz. Ama arabanın izolasyonu çok ama çok güzel arkadaşlar. Ben beğeniyorum. Belgrad Ormanı düz.
Şöyle çeviriyorum kamerayı arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum ama yani tümsekler var arkadaşlar. Bayağı tümsek var. Evet, şurada oturma yerleri var arkadaşlar. Bak. Su var, güzel. Birazdan buraya getiririm her şeyi. Ocağı mocağı ne varsa. Ama her şeyi getiremeyeceğim anlaşılıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, e, yeşilliğin azaldığı, sonbaharın geldiği anda yapraklar dökülüyor. O kadar güzel ki.
Evet arkadaşlar, biz de buradan şimdi şeye gidiyoruz. Ee, piknik alanına iki buçuk kilometreymiş. Orada ateş yakılabiliyormuş. Diğer tarafta yakılmıyor. Burada yakılıyormuş. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, burada yer yok. Yere de, yere de ateş yakamıyorsun. Bir tane böyle buldum. <laughs> Kendim yapacağım. Odunları da buldum. Bayağı güzel olacak. Hadi bakalım gidiyoruz. Bundan sonraki bölümlerimizde arkadaşlar, akşam olunca soğuk hava içerisinde ısınmak için böyle koşulları zorlayıp aç kaldığımda ise çayımı da demleyerek güzel bir yemek hazırlama zorlukları içerisinde de olsak hazırlamak için elimden geleni yaptım. Ve patateslerimizi soyup işte bu şartlar içerisinde bir de domuzlarla mücadele ettik.
Kalın.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sayfama abone olur ve beğeni yaparsanız, yorumlar yazarsanız çok ama çok sevinirim. Ve güne böyle uyanıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Beni izlemeye devam edin.